Şimdi bizim ölünce ekrana bir user interface getirmemiz gerekiyor. Oyunun başında da bunu kullanmamız gerekiyor veya oyunu durdurmak istediğimizde de kullanmamız gerekiyor. Bir tuşumuz olacak. Action key event yapacağız. Ardından ise tuşa bir metodu bağlayacağız. Metot da o menüyü çıkaracak. Bu menü Blueprint tarafında hazırlanmış bir menü olacak. Burada T subclass of kısmını ilk defa görüyorsunuz. T subclass of bir class, bir class tutuyor aslında bu class'ta. Yani biz Blueprint ekranında bir class seçeceğiz. Bir tane class. Obje değil. O class'ı kullanarak o class'tan yeni objeler yaratabiliyor olacağız. Bunun kullanım alanı epey yaygın. Örneğin bir düşman spawn etmek istiyorsunuz. Hangi class'tan olacağını oradan seçiyorsunuz. Ve Blueprint ekranında seçtiğiniz class'tan kalıtılan class'lar gözüküyor. Bu T-subclass of'ta bir template metodu, yani içine koyduğunuz türe göre değişkenlik gösteriyor. Şimdi create widget isimli template metodu kullanacağız. U-user widget yaratmak için bunu kullanmanız gerekiyor. Bir objenin bu widget'a sahip olması gerekiyor. Ben this anahtar sözcüğünü, yani ball'u temsil eden pointer'ı kullandım. Main menu widget'ı verdim. Hangi class'tan yaratılacağını soruyor çünkü. Main menu widget'ta belirttiğim class'tan bir örnek yaratacağız. Bu bir return işlemi yapıyor. Bunu da yeni oluşturduğumuz bir widget değişkeninde tutuyorum. Eğer bu başarıyla oluşturulmuşsa if else ile check ediyorum. Viewport'a ekliyorum. Tabi öncesinde bizim seçtiğimiz class'ın da valid olması gerekiyor. O yüzden bir if de yukarıda var. Şimdi bu metodu bir tane tuşa bağlamamız gerekiyor. Yine bind action event yapıyoruz. Stop game isimli bir event yaratacağım. Project settings'te stop game ismini vermemiz gerekiyor. Ardından ise bize gereken tek şey bir user interface olacak. User interface'in kodlama kısmını Blueprint'te yapacağız. Çünkü çok sıkıcı ve gereksiz açıkçası bence. Çok tek düze bir kodlaması var ama isterseniz C plus plus tarafının nasıl yapılacağını daha sonraki serilerde ve videolarda anlatırım. User interface yapacağız. Basit olacak. Birkaç tane buton olacak. Onlara basınca ya oyuna başlayacağız ya da oyundan çıkacağız. Ancak şöyle bir sorunumuz var. Menümüzde bölümleri seçmeyeceğiz. Çünkü oyunda save game kısmını göstermem gerekiyor. Bu da seriyi hayli uzatacak ve zorlaştıracak. Bunu araştırarak kendiniz bulabilirsiniz. Eğer talep olursa onun da serisini çekerim. Yani save game modülünü de gösterip daha sonrasında menüden nasıl bölümleri seçeceğimizi, ilerlememize göre nasıl spesifik kısımları açacağımızı gösterebilirim. Burada widget'ın tasarım kısmını açtıktan sonra bir scroll box ekliyorum. Bu butonları daha düzgün sıralıyor. Padding ayarlarıyla da butonlar arasındaki mesafeyi, boşlukları ayarlayabiliriz. Butonları sürükledikten sonra otomatik sıralanıyorlar. İsterseniz oryantasyonu da dikey ve yatay olarak ayarlayabilirsiniz. Vertikal dikey oluyor, horizontal da yatay oluyor. Scroll box'ın köşelerinden tutup çekerseniz bu çözünürlüğe göre menünün toplam boyutunu ayarlayabilirsiniz. Bunların üstüne text block ekliyorum. Onların üstüne de butonların isimlerini yazıyorum. Örneğin start game, quit game gibi.
Üçüncü butonu siliyorum. Sadece Start ve Quit Game olacak. Deneme amaçlı birkaç blueprint komutu ekliyorum. Tab tuşuna bastığımız zaman ekrana ekleyecek bunu. Create Main Menu Widget komutunu kullanıyorum. Class kısmından widget'ımı seçiyorum. İsmine göre seçebilirsiniz. Bu fonksiyon bir return işlemi yapıyor gördüğünüz gibi. Bu return edilen değişken ile add the viewport metodunu kullanıyorum. Bu C plus plus kodu değil, yani burada yaptığımız şey C plus plus kodu sayesinde çalışmıyor. Çünkü Project Settings'te daha input eklemedik. Buradaki yaptığımız her şey Blueprint sayesinde çalışacak. Daha sonrasında ekrana Tab tuşuyla C plus plus kodu sayesinde bunu basacağız. Gördüğünüz gibi ekrana çıkıyor ve tıklayabiliyoruz. Şimdi tıklanınca ne olacağını kodlamaya çalışacağız. Şimdi burada click'ten sonra ne olacağını seçiyorum. Gördüğünüz gibi eventler var. Buna tıklanınca ne olacağını seçiyoruz yani. Şimdi oyunun başında oyunun durdurulduğunu farz edersek start butonuna bastığımızda oyunun durdurulma işleminin bitmesi lazım. Set game paused metodunu kullanıyorum. Bunu false yapıyorum. Kutucuğu işaretlemiyorum yani. Ardından ise level'i açacağız. Başına remove all widget isimli metodu koydum. Bu bütün widget'ları siliyor. Şu an tek widget'ımız var zaten. Start butonuna bastığımızda bu widget'ın yok olmasını istiyorum. Direkt bunu yok ettim. Remove all widget her zaman mantıklı bir kullanım olmayabilir. Buna dikkat etmek lazım. Sonrasında da get player controller'ı çağırdım ve ondaki set show mouse cursor isimli metodu çağırdım. Bunu tick yapmıyorum çünkü mouse'un gözükmesini istemiyorum. Çünkü oyunu gördüğümüzde bir mouse işaretçisi görmek istemiyoruz. Burada event preconstruct isimli bir metodumuz var. Bu constructor gibi çalışıyor. Bu menü yaratıldığında, ekrana çağrıldığında ne olacağını buraya ekliyoruz. Örneğin bu menü çıktığında oyunun durması gerekiyor ve mouse'umuzun gözükmesi gerekiyor ki menüde seçim yapabilelim. Oyunu durduran metodu yazıyorum tekrar ve set mouse cursor'ı tick ile işaretliyorum. Bu set mouse cursor'ı true yapıyor. Yani mouse'un işaretçisini gösteriyor. Ball class'ımız widget'ın owner olmaya uygun bir tip değilmiş. Bundan dolayı compile hatası aldık. Bunun yerine get world metodunu kullanıyorum. Bu dünyanın pointer'ını döndürüyor. Bu uygun olacaktır. Bunu bu şekilde çözüyoruz. İlk başta Blueprint tarafında create widget metotlarını kullanmıştık. Ancak bunu yanlış yerde kullandık. Bunun bizim ball class'ında kullanmamız gerekiyor. Sıfıra basarak menüyü ortaya çıkaracağız ve test edeceğiz. Burada normalde isimle seçiyorum hangi widget'ı yaratacağımı, ancak uProperty ile blueprint read only yapsaydım widget değişkenimi direkt olarak değişkeni çekip onu da buraya pinleyebilirdim. Ancak gerek yok. Zaten kısa bir test yapacağız. Ardından bunu gerçekten C plus plus koduyla açığa çıkaracağız. Zaten kodlar hazırdı. Project Settings'ten Tab tuşunu seçeceğim ve bunu ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi Start butonuna basınca leveli açıyor. Diğeriyle ise oyundan çıkabiliyoruz. Bizi direkt editöre, yani oyunun dışına atıyor. Oyunu paketlediğimizde oyundan çıkmış olacak. Şimdi Ball B P'deki komutları siliyorum çünkü C plus plus kodunu devreye alacağız. Project Settings'ten Stop Game isimli bir input key event oluşturuyorum. Bu kodda nasıl yazdıysam öyle olmak zorunda. Tab tuşunu seçiyorum. İstediğiniz tuşu seçebilirsiniz ve bunu artık Tab tuşuyla yapıyor olacağız. Ve C plus plus kodları çalışıyor olacak.
Şimdi ölünce de ben bu menünün çıkmasını istiyorum. Dediğim gibi ölünce siz farklı menüler ekleyebilirsiniz. Yani öldün yazısı çıkabilir. Kaldığın yerden devam et butonu koyabilirsiniz ve save kısmı oluşturup ona göre bir lojik gerçekleştirebilirsiniz. Öldükten sonra da menünün açılması için open menu metodunu die metodunun içine yerleştirdim ve disable input yaptım. Open menu metodundaki create widget metodlarının düzgün çalışması için build nokta C S dosyanızı güncellemeniz gerekiyor. Sondaki kısma U M G eklemeniz gerekiyor. Videoda gösteriliyor zaten. Öldükten sonra da menünün ekrana çıktığını görüyoruz. Dediğim gibi bu oldukça basit bir oyun ve çok basit bir menü. Save sistemi yok. Bu yüzden bölüm seçemiyoruz veya kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Eğer talep olursa onların da devamını çekeceğim. Bildiğiniz gibi ölünce efekt çıkmıyordu. Bunu fonksiyonun diğer overloaded versiyonunu kullanarak çözdüm. Sorun snap to target yapmamdan kaynaklanıyordu. Bu şu an kullandığım versiyonda göreceli ayarlıyor. Bu yüzden ateş efektinin çıktığını görebiliyorsunuz. Ancak hemen menü çıktığı için çok fazla o efekti görmeye fırsat olmuyor. Belki timer eklenebilir. Bu kısımlarda test amaçlı menüyü devre dışı bırakmıştım. O yüzden gözüküyor tabi. Ancak tekrar menüyü aktif ettiğimde direkt menü ortaya çıktığı için ateş efekti görünemiyor. Bir sonraki videoda bir paketleme işlemi yaparız. Belki de bu menü kısmına timer ekleriz. Menü hemen ortaya çıkmaz, ateş efektini de görmüş oluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.